Bir önceki bölümde. Gözlüğüm nerede? Heh, buradaymış. Abi siz gelmiyor musunuz? Yo, gelmeyeceğiz. Biz Tiki ile iyiyiz. Sen hiç merak etme. Pekala, gözüm üstünde. Boş ver Tiki. Şimdi anlarız. Ev sessiz. Kimse yok. Şimdi plana başlayabiliriz. Şimdi anlarız dedik ya abi. Hem neden soruyorsun gerizekalı Tiki? Tiki senin gibi arkadaşın olmaz olsun. Ayrıca seni affediyorum. Bir daha görmeyeyim. Tamam mı Tiki? Oo, sonunda çıktım. Bakayım. Ay, çok yüksekmiş. Tiki! Tiki yardım et. Tiki kurtar beni izleyici. Of, benden günah gitti. Aa! Tiki neredesin lan? Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Bir dakika lan. Tiki burada yoksa o zaman kaçırmışlar. Aa, bu ne de nereden çıktı? Aa. CS'nin planları Part 2 final bölümüyle sonuna geldik. Devamı için video like at, abone olmayı unutma. Şimdilik hoşça kalın be ya. Watcha. Garnet, bu sen misin? Garnet, bir duyuyor musun? Garnet, işi gözlerle neye bakıyorsun? Hayır Garnet, hayır Garnet dur. Hayır.